Merhaba sevgili anneler babalar. Bu videoda da sizden gelen önemli bir soruyu cevaplamaya çalışacağım. Soru aynen şöyle. Merhaba hocam, benim çocuğumun okuması çok iyi ama yazıları çok kötü. Bunu nasıl aşabiliriz diye sormuşlar. Evet, e, bunun için sizlere hazırlamış olduğum e, bir çalışma var. Evet, şöyle göstermek istiyorum hemen. Bakın, yukarıdaki yazı bayağı bir bozuk bir yazı değil mi? Aşağıda da, aşağıdaki yazıda olması gereken bir yazı. Peki ne yapacağız? Mesela A, bakın satır çizgi, bu bir kılavuz çizgili defter olarak düşünün. Bilmiyorum siz iki çizgili defter mi kullanıyorsunuz? Nasıl bir şey kullanıyorsunuz ama kılavuz çizgili defterde ya da e, normal defterde diyelim. Bakın A ne yapmış? Satırın altına düşmüş. L'nin boyu bayağı uzunca. Çocuklar duygusal ifadeleri çok severler. Böyle durumlarda ne yapabiliriz? İşte hadi gel bunu satıra oturtalım, bak düşebilir, canı yanabilir diyebilirsiniz. Hadi gel bunun boyu çok uzun olmuş, yani kendisini çok kötü hissediyor e, diyebilirsiniz. Bunu normal çizgiye çektirebilirsiniz. Bakın burada da aynı şekilde e, L sesi ne yapılmış? Bayağı kısa, havada kalmış. Bak düşerse canı yanar gibi şeyler söyleyebilirsiniz. E, mesela burada top sözcüğüne baktığımız zaman T sesi e, O ve P'den çok ayrı. Burada da hadi bunu arkadaşlarına yaklaştıralım mı? Yalnız kalmasın, çok üzülür diyebilirsiniz. Ayrıca cümlenin sonuna nokta konulması gerektiği zaman unutuyorsa şey diyebilirsiniz. Kaçıyor, bak hadi buraya bir nokta koyalım mı? Kaçmasınlar diyebilirsiniz. Çocuklar bu tür şeyleri çok severler. Bizler de eğer okul açık olsaydı, çocuklar bize gelmiş olsalardı, inanın bu ifadelerle çocuğu yormadan, üzmeden ne yapardık? Ee, doğru yazması için teşvik ederdik. Ee, teşvik etmek deyince hemen aklıma gelen, ilk gelen şeylerden bir tanesi de bu yazıda bakın çok düzgün olan şeyler var. Neler var mesela? O, K ve U sesi, bir de A sesi gördük mü? Sonra G var ve pek çok doğru yazılmış sesler var. Şey diyebilirsiniz, bak aferin bunlar çok güzel olmuş. Diğerlerini de böyle yazmalısın. Bak düzgün yazmadığın şeyler çok üzülür diyebilirsiniz. Evet, burada aşağıda doğrusunun nasıl yazıldığını gösterdim. Bir de sevgili anneler babalar, eğer çocuğunuz daha dikkatli, daha düzgün yazmasını istiyorsanız lütfen silgi kullandırtmayın. Size değişik gelebilir bu. Bakın onun için özellikle aşağıda bir örnek hazırladım. Ali sözcüğünü bak burada çocuk ne yapmış? Yanlış yazmış. Peki silgi kullanmayacak, ne yapacak değil mi? Bir renkli kalemle bunu bulut içerisine alabilir. Ben sizin için alayım. Bir görün. Ee, bu denenmiş şeyler bunlar. Eğer sizler de çocuğunuza denettirirseniz, yaptırırsanız zamanla daha dikkatli olduğunu ve daha doğru yazdığını göreceksiniz. Evet, bakın burada yanlış olan, yazılmış olan şeyi bak ben bulut içerisine aldım. Ne, hangi renkte olursa olsun. Yanlış yazdığı şeyi silmek yerine Böyle bir yuvarlak içine bile alabilir çocuk. Bunu yaptığı zaman inanın e, ne yapacaktır? Daha az hata yapacaktır. Daha düzgün yazacaktır. Çünkü e, çocuk o sayfada e, çirkin yazı ya da yanlış yazı görmek istemeyecektir. Silgiye güvendikleri için çocuklar da e, doğru olmuş, yanlış olmuş, nasıl olsa silerim e, güvencesi olacağı için e, çocuklar ne yapmazlar? Dikkatleri daha az olabilir. Evet, e, sevgili anneler babalar, bu videoda da sizden gelen bir soruyu cevaplamaya çalıştım. Bir başka videoda buluşmak üzere. Başa çıkamadığınız, yaşadığınız sorunları lütfen yazın bana. Videolarım aracılığıyla sizlere yardımcı olmaya çalışayım. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.